Hadi biz de yatalım aşkım. Sabah çok erken gideceksiniz.
Evet.
Çocuklar yattı.
Behlül.
Odasındaydı, çıkmadı, hiç görmedim.
Anladım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Adnan, ben yarın doktordan randevu alırım diyordum. Bir an önce halledeyim olsun bitsin.
Niye bu kadar acele ediyorsun?
Beklemekle sadece zaman kaybedeceğiz.
Eğer kararımız bu olacaksa yanında olmak isterim.
Ne zaman döneceksiniz?
En geç akşam evde oluruz. Sonra konuşalım, olur mu? Sen de bir gün düşün en azından. Acele etme.
Peki canım, peki.
Sabah öğrendim. Başınız sağ olsun Behlül Bey.
Sizler sağ olun.
Güle güle gidin gelin.
Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Selametle gidin, selametle gelin efendim. Gelin size kendi elimle bir kahve yapayım.
Peki.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Gittiler mi?
Evet.
Tamam Katya, çık sen.
Olur.
Hiç konuşamadık, ne oldu?
Gelir gelmez ortalığı karıştırdın. Olan bu. Duymuş bütün söylediklerini.
O da kapıları dinlemeseymiş, ne yapayım? Ben senin iyiliğin için söyledim.
Hmm.
Ne karar verdiniz?
Doğurmayacağım.
Sonra pişman olma da. Bu fırsatı kaçırma elinden.
Hala devam ediyorsun.
Tamam tamam, hiçbir şey söylemiyorum.
Efendim Peyker.
Evi tuttuk Bihter.
Aa, çok sevindim.
Tutmuşlar mı?
Hı hı.
Beğendiğine çok sevindim. Kontrat yaptınız mı peki?
Siz avukatınızı yollayın.
Nihat konuşuyor şimdi.
Vekalet bende zaten.
Bugün bizim avukatla yapacaklar herhalde kontratı.
İmzalarız. Tabii tabii. Gün içinde aratacağım ben sizi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Biz çok beğendik dairemizi.
Şimdi Nihat beni müzayede salonuna bırakacak.
Aynen. Ama doğru karar.
Ara beni olur mu? Bir terslik olursa atlar gelirim.
Gelme gelme, ne gerek var ki?
Eşimin kararı çok önemli. O da beğendi zaten.
Tamam canım. Nihat'a da selam söyle. Öpüyorum. Görüşürüz.
Ben sizden haber bekleyeceğim.
Tamam.
Hoşça kalın. Gerçekten sevdin mi?
Evet, bir an önce içinde yaşamak istiyorum.
Tamam.